Arkadaşlar şimdi PARSAN makine ve parçaları sanayini şöyle bir inceleyelim beraber. Bakalım, yatıralım sağa sola ne yapacak. Ee, ilk başta şöyle bir baktığımda bunda e, bir tane oluşmuş bir Gartley var. Ee, şu D noktasının okey denmesi için günlükte bakıyorum, dikkat edilmesi gereken. Şu D noktasından ufak iki tane daha mum bu tarafa doğru gerçekleşir ve şu giriş noktasına kadar gelirse bu Gartley çalışır ve birinci ve hedefini görür. Eğer daha da düşmeye devam ederse ikinci hedefini gelebilir. Fakat şuradaki şu oluşumda şu X, A, B, C şu bata da yakın arkadaşlar. Yani şunu bata da yatabilir. Şu görmüş olduğunuz beyaz bu bat da yapabilir. Yani şuraya noktaya kadar gelip bu hareket devam eder. Şu stop loss'ı geçirse şu D noktasına geldiğinde bat formasyonu oluşturabilir. Yani hedef seviyesi şuralara kadar gelebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani şu anda oluşmuş bir harmoniyi var. Bu harmoninin tam olarak çalışabilmesi için D noktasından sonra iki tane daha ufak mum oluşma şartımız gerekiyor ki burasının tepe noktası olduğunu anlayabilmemiz için. Eğer buradan aşağı şu giriş noktasına kadar gelirse hedef biri görebilir arkadaşlar. Ee, onu ifade etmek istiyorum. Onu şöyle bir e, bakalım destek dirençlerini. Onu da bir açalım arkadaşlar. Şurada göstereyim size hemen dinamikten. Dinamikte açtığımız, evet, şurası destek noktası, şurası destek noktası, şurası direnç noktası. Yani şu sanki çalışır. Ee, şurası da tutabilir mi onu bilmiyorum. Yani şu destek dirençleri de bakmak lazım arkadaşlar. Yeşiller destek, kırmızı direnç noktası olarak gözükmekte. Ee, şu an için iki tane harmonik, bir tanesi oluşuma doğru gidiyor, bir tanesi oluşmuş vaziyette izleyeceğiz. Bu pozisyonu bu şekilde izleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi geçelim biz şablonlarımıza. Önce bir ana grubumuzdan bakalım. Ana grup şablonlarımız neler diyor? Alttaki görmüş olduğunuz gibi osilatörlerden fiyat yukarı gidiyor. Parabolik S A R'da altına girmiş. Güzel bir noktada. Şu R S I kombomuz yukarı doğru yönü devam ettirmekte ve momentumumuz da giderek kendini üst bölgeye doğru, sıfır noktasına doğru yaklaştırmakta arkadaşlar. Biliyorsunuz mavi verdikten sonra momentum da pozitif olacaktır. Sanki yukarıya doğru bir devam edecekmiş, burası stop olmayacakmış gibi bir görünüm alttaki indikatörlere göre mevcudiyetini korumakta. <clears throat> Yani şu Gartley iptal olabilir. Şu stop loss noktası geçildikten sonra şu yukarıya doğru devam ettiğinde e, pozisyon sanki şu bata yatacakmış gibi gözükmekte arkadaşlar. Onu da e, bu grafiklerimizden anlıyoruz. S T R'mize bakalım. S T R ne diyor? S T R görmüş olduğunuz gibi yirmi bir günün üzerinde, beş günün üzerinde de hareket yapmış. Çok güzel, olumlu bir pozisyonunu korumakta arkadaşlar. Zaten S T R'de şurada al vermiş. Bunu kapatalım. Efsane ne diyor? Efsane de şu anda şurada bir sat vermiş ama halen daha ala geçmemiş pozisyonda. Efsane şu an sattı arkadaşlar.
Evet, Swing'imize bakalım. Swing şurada noktaya diyor ki ben burada tepe olabilirim. Yani bunun şartımız neydi? Sağ tarafına iki tane bundan daha ufak mum bekleyecektik. Şimdi buna bakalım. Hemen bizim şirket değerlendirme ucuz pahalı indikatörlerimizi açalım. Piyasa bölü defter <clears throat> oranına bakalım. Şöyle bir şurası Mart dibine kadar bir inelim. Ağustos. Şurası Mart dibi. Şuraya bir çizgiyi koyalım. Şurası da en tepe noktası da şurası. Evet arkadaşlar, piyasa bölü defter fiyat çizgisi burası. Tepe noktası burası. Belki de şuraya kadar gelip şu bant noktasını oluşturabilir arkadaşlar. Yani sanki şu yukarı doğru devam edecekmiş gibi gözüküyor. Mart dibinde F K oranına göre baktığımızda F K'ya göre de Mart dibimiz şurası. Üst noktamızda F K'da şurası. Yani fiyat çizgisi de bu pozisyonda gözükmekte arkadaşlar. Şimdi bunun fiyatı neden otuz küsürlerde? <clears throat> Gelin bakalım. Hemen açıyoruz Efray'imizi. Efray'da Parsan için ne diyecek ona bir bakalım arkadaşlar. Şurada Parsan yazalım hemen. Parsan makine parçaları özet raporu getir bize. Şimdi burada bakıyoruz. Şurada büyümesi, kaldıraçı ve karlılığı sanki iyi gibi gözüküyor. Likidite ve verimlilik biraz zayıf. Hisse başına karımız iki nokta on altı. Bu olumlu. F K'sı on beş. Üf, on beş yıllık fiyatlanmış. P E G sıfır sıfır yedi. Verimlilik kötü. Likidite kötü. Zaten şurada gösteriyordu. Borçluluk düzeyi sanki biraz iyi. Toplam borç direnci artışı şurada. Net borç. O da burada gözükmekte. Borçluluk yapısında kısa vadeli borçları biraz yüzde yirmi ikiden yüzde yirmi yediye çıkmış. Karlılık oranı güzel. Büyümesi iyi. Duran varlık büyümesi, kısa vadeli kaynak. Siz böyle durdurup okursunuz. Nakit akış tablosunda da şu iki tane negatifliği var. Alta doğru bir inelim bakalım. <clears throat> Evet, şurada ve zayıf, yani uzun vadede bize pek fazla bir şey kazandırmayacak gibi gözüküyor. Sanki fiyat e, çizgisine gelmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu da bundan ufak. Bu kötü. Yani şu R O I C V A C'tan büyük olması lazım arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz e, olması gereken fiyatına. Şöyle kabaca bakıp. Neydi arkadaşlar? Hisse başına fiyatımız iki nokta iki nokta şuraları hemen yukarıya atalım. iki nokta on altı idi değil mi? Evet, şuraya iki nokta iki nokta on altı yazıyoruz. Özür dilerim, şuraya yazıyoruz. iki nokta on altı. yedi ne yazıyorduk? yüzde on iki diyorduk buna. Growth rate'imize bakalım. Hemen şuradan açıyoruz. Parsan beş yıllık hisse başına ne kadarmış? kırk beş nokta otuz sekiz. Maşallah. Bu güzel getirmiş. Bakın kırk beş yazsam şuraya. Buna beş yıllık desem. Buna da Böyle sürmeyeceğine dört yazalım. Buna da beş yazdığımızda elli altı nokta altmış beş gözükmekte. Bu büyüme oranına göre, bakın buradaki şu büyüme beş yıllık büyümeye göre. Bunu biz yirmi olarak kabul ettiğimizde hissenin olması gereken fiyatının üzerinde fiyatlandığını görüyoruz. Siz buna yirmi beş de diyebilirsiniz. Yatırım faaliyetlerinden bakıp otuzda diyebilirsiniz. Öyle deseniz de zaten olması gereken fiyatına gelmiş, geçmiş, aşağıya doğru iniş yapmış bir görünümü gözüküyor arkadaşlar. Kısaca baktığımızda bu şekilde bunu yorumluyoruz arkadaşlar. Ee, Parsan'da görünüm şu anda bu şekilde. Bir borsa hocamla da bakalım. Şöyle açalım. Ne durumdayız? <clears throat> Şöyle baktığımızda gördüğünüz gibi şu bölgede, yani sıfır üç yüz seksen ikide e, durmuş gibi arkadaşlar. Şurayı ikinciye test ediyor. Bunu geçerse yukarıdaki ilk hedefi otuz altı nokta on dört olacaktır. Eğer kötü senaryoda tekrardan aşağıya gelir ki, ama şurada sanki Ichimoku yeşile yanmış ve indikatörlerin de çoğu ala geçmiş arkadaşlar günlük pozisyonda. Parsan'da hedef sanki şurayı e, es geçip buraya doğru gidecekmiş bir havası var. İzleyeceğiz. Giriş bölgesine mi gelecek, stop loss bölgesine mi geçecek? Bunu bu şekilde izleyip takip edeceğiz arkadaşlar. Parsan'la ilgili görüşlerimiz bu kadar. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.